U N Women ve U N Global Compact ortak inisiyatifi olan Kadının Güçlenmesi Prensipleri imzacısı olan Trendyol, Türkiye'nin dört bir yanındaki kadınları ekonomik hayatta etkin şekilde yer almaları için özel programlarla destekliyor, dijitalleşmeleri için çalışıyor. Yerli üretimi, üreticiyi, kadın girişimciliğini ve istihdamını destekleyen Trendyol, kadın çalışan oranında da Türkiye ortalamasının üzerinde. Gossip Mag dergisi ödülleri sahiplerini buldu. Gecede Number One Türk T V yılın en iyi müzik kanalı, Number One Türk F M ise yılın en iyi radyosu seçildi. Ödülü Number One Türk yayın yönetmeni D J Kadir Çetin aldı. Dünyada onaylanan ilk koronavirüs aşısını geliştiren Türk bilim insanları Profesör Doktor Uğur Şahin ve Profesör Doktor Özlem Türeci tarafından geliştirilen kanser aşısının ilk sonuçları ortaya çıktı. Pankreas kanseri üzerinde yapılan çalışmada on altı hasta üzerinde uygulanan denemelerde hastaların yarısı kanseri tamamen yenerken dokuz doz aşıya ihtiyaç duyulduğu vurgulandı. Time dergisinin her sene düzenlediği ve yılın en etkili isimlerinin katıldığı Time yüz Gala, eğlence sektöründen pek çok isme ev sahipliği yaptı. Zendaya, Amanda Seyfried, Andrew Garfield ve Bill Gates gibi isimlerin katıldığı gecede iki bin yirmi iki yılında yaptığı işlerle etki bırakan ünlü isimler boy gösterdi. Dünyaca ünlü model Irina Shayk, bir Fransız markasının yeni sezon mayo bikini kampanyasının yüzü oldu. Shayk, kampanyanın renkli mayolarıyla objektiflere Fransa sahillerinde poz verdi. iki bin yirmide yapılan Super Bowl'daki devre arası şovunu temel alarak Jennifer Lopez'in kariyerini ve hayatını anlatan Halftime adlı belgeselin galası Tribeca Film Festivali'nde yapıldı. Lopez, çocuk hayranlarının sevgi gösterisi karşısında duygulandı. Yeni Gelin dizisiyle yıldızı parlayan Şilan Makal, iki bin yirmi yılında Başakşehir'de oynayan Şener Özbayraklı'yla dünya evine girdi. Geçtiğimiz yaz sonu oğlunu kucağına alan Makal, tatil sezonunu Göcek'te açtı. Ailesiyle tekne tatiline çıkan ünlü isim, fit vücuduyla da dikkat çekti. İngiliz asıllı Amerikalı oyuncu model Emily Ratajkowski, otuz birinci yaşını Meksika'da kız arkadaşlarıyla çıktığı tatilde kutladı. Ratajkowski, zürafa desenli bikinisiyle adından söz ettirdi. Mine Tugay, iç çamaşırsız pozuyla takipçilerini şaşırttı. Tugay'ın o pozuna kısa sürede çok sayıda beğeni ve yorum geldi. Oyuncu Şenol İpek, yıllar önce Çağla Şikel'den aldığı "Tostumu yedim bekliyorum" mesajı hakkında konuştu. O dönem prim yapmak için bizi yan yana getirmek istediler ama biz gelmedik. Aramızda bir şey yoktu ama bu mesaj evliliğimi bitirdi dedi.
Hande Erçel bir dergi için verdiği röportajda samimi açıklamalar yaptı. Kadın oyuncu olmanın zorlukları ile ilgili konuşan Erçel, kadınların yalnızca fiziksel özellikleriyle öne çıkarılıp eleştirilmesine prim verilmemeli ve herkes yeteneğiyle, emeğiyle, hayalleriyle ön planda tutulmalı dedi. iki bin on dokuzda gişe rekorları kıran Batman'in ezeli düşmanı Joker devam filmiyle geri dönüyor. Yönetmen Todd Phillips sosyal medya paylaşımıyla ikinci filmin hazırlıklarına başlandığını sinema severlere duyurdu. Salma Hayek tatilde yaptığı paylaşımlarla adından söz ettirdi. Masanın üzerine çıkıp kocasına dans gösterisi sunan elli beş yaşındaki oyuncu, yıllara meydan okuyan fiziğiyle de adından söz ettirdi. Hayek'in bu dansı takipçilerine yıllar önce oynadığı Gün Batımından Şafak'a filmindeki yılanlı dansını hatırlattı. Oyuncu İrem Sak'la basketbolcu Furkan Korkmaz aşkı dolu dizgin devam ediyor. Sak ve Korkmaz uyumlu giyim tarzlarıyla Çeşme'de objektiflere yansıdı. İki sevgili gün boyu plajda oturarak sohbet etti. Oyuncu Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan çiftinin kızları Su, ortaokuldan mezun oldu. Altuğ, Su'yun diploma aldığı fotoğrafı sosyal medya hesabından ortaokul mezuniyetimi ne ara büyüdün sen notuyla paylaştı.
Birleştir al, aşk bu doya doya.
Merve Boluğur, sözleri kendisine ait olan şarkısını dijital platformlarda paylaştı. Sosyal medyada Boluğur'un şarkısı erotik bulundu. Seksi ve kadınsı şeyleri seviyorum diyen Boluğur, tamamen duygularımla yola çıkarak yazdığım bir şarkı dedi. Nesli tükenme tehlikesi altındaki Anadolu Parsı'nın Türkiye'de görüldüğü dört ilden birinin Artvin'de olduğu belirlendi. Artvin'de iki yüzden fazla fotokapanla takip edilen Anadolu Parsı'nın ailesinin olup olmadığı konusunda araştırmalar sürüyor.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Oh, oh, Bekoyla.
İtalya Serie A ekiplerinden Torino'nun Beşiktaşlı Rıdvan Yılmaz konusunda ısrarı sürüyor. İddiaya göre Beşiktaş kulübü bu rakamı düşük bulup reddedince Bordo Beyazlılar teklifi beş milyon euroya çıkardı. Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe, milli kaleci Altay Bayındır'la da masaya oturdu. Sarı lacivertliler yirmi dört yaşındaki başarılı file bekçisiyle dört yıllık anlaşma sağladı. Fenerbahçe Beko, İ N G Basketbol Süper Ligi finalinin ikinci maçında Anadolu Efes'i doksan üç yetmiş sekiz mağlup ederek seride durumu iki sıfıra getirdi. İngiltere Profesyonel Futbolcular Birliği tarafından verilen Yılın Futbolcusu ödülünü Liverpool'da forma giyen Muhammed Salah kazandı.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.